Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kapalı pide yapıyorum. iki su bardağı süt, İçerisine bir kaşık kuru maya ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da şeker ekledim. Ve karıştırıp mayasını bekliyorum. Evet, mayam kabardı. İçerisine bir bardak sıvı yağ ekliyorum. Bir yumurta, bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Evet, çırpıcıyla güzel bir karıştıralım. Ve içerisine azar azar unumu ekliyorum. Evet, çırpıcıyı içerisinden çıkartıp ellerimden yoğuruyorum. Evet, yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi mayalanmasını bekliyorum. Evet, sizlere şimdi pidemin içini hazırlıyorum. üç tane soğanım var. Evet, soğanımı ince ince doğradım. İçerisine birazcık sıvı yağ ekliyorum. Ve ateşte kavuruyorum. Soğanım kavruldu ve kıymasını da ekliyorum. Güzelce kavuruyorum. Evet, içerisine biraz biber salçası, biraz da domates salçası ekliyorum.
Evet, içine tuzunu ekliyorum. Karabiberini ve bolca pul biber. Evet, iç malzememiz hazırdır. Hamurum mayası geldi. Açıyorum ve güzelce yoğuruyorum, havasını alıyorum. Hamurdan bir parça koparıp tepside şeklini veriyorum. Tepsime yağlı kağıt koydum. Böyle tepsiye koyup elimle şekil veriyorum. İçine iç harcını koyup kapatıyorum. Harcını bolca koydum ve iki ucunu böyle kapatıyorum. Tekrar bir parça aldım ve elimde şeklini veriyorum.
Evet, şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Evet, yumurta sarısını sürdüm. yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Evet, pidelerim pişti. Nar gibi kızardı pideler.